Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm sevgili kardeşlerim. Bugün bütün insanlara bir cümlelik bir soru soracağım. İşte o sorum. Yiyip içemeyince bir ağaç dalı gibi kuruyup yok olacak. Yiyip içtiklerini boşaltamayınca da bir balon gibi patlayıp etrafına pis kokular saçarak yok olacak olan insan. Sen neyine güvenip de ilahlık taslıyor ve Allah ile savaşa kalkışıyorsun? Bunu hem bir soru hem de insanı anlatan bir cümle olarak kabul ediniz. Bugünlük bu kadar. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar hepinizi Allah'a emanet ederim. Kalın sağlıcakla.